Selam arkadaşlarım. Bugün yine nefis bir tarifle geldim. Yeşillikli, beyaz peynirli makarna salatası tarifi hazırladım. Buna benzer bir tarif TikTok'ta görmüştüm yine ve biraz değişiklikler yaparak kendi tarifimi uyguladım. Öncelikle beyaz peynirimi küçük küçük küp küp doğruyorum. Bu arada buna benzer bir tarifim daha var. Açıklamalar kısmından o tarifin de linkini atarım. Bu boy gayet yeterli. Siz dilerseniz daha da ufak doğrayabilirsiniz. Aynı şekilde kurutulmuş konserve domatesimi öncelikle yağını süzdürdüm ve böyle ikiye bölüp tekrar küçük küçük doğradım. Aynen bu şekilde olmasını istedim ve hemen devam ediyorum. Gelelim nefis sosuna. Öncelikle küçük bir kaseme hakiki zeytinyağımı ilave ettim. Hemen ardından bir iri diş sarımsağımı eziyorum. Bu arada bu tarifimi gelecek olan misafirlerim için hazırladım. O nedenle kendime bir tabak hazırlayıp videoya almadım. İstiyorum ki misafirlerimle birlikte yiyeyim. Ama bir ucundan makarnanın tadına baktım. Efsane bir lezzet gerçekten. Gördüğünüz gibi sarımsağımdan sonra baharat olarak kırmızı toz biberim var, tuz ve karabiberim var. Son olarak da yeşil pesto kullandım. Dilerseniz kırmızı pesto da kullanabilirsiniz. Hepsini güzelce karıştırıyorum. TikTok'ta gördüğüm tarifte pesto yerine domates salçası kullanıyordu. Ben domates salçasını çiğ kullanmayı pek sevmediğim için bunu pestoyla değiştirdim. Ve o öbür tarifte bir de dolmalık fıstık katıyordu. Ben katmadım. Evet, şimdi sosumu, bu nefis sosumu makarnamla buluşturma zamanı. Güzelce karıştırıyorum. Bütün makarnama bu güzel sos değsin istiyorum. Bu arada bu tarifi mesela ertesi gün makarnayla da yapabilirsiniz. Çöpe atmak yerine bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Gerçekten nefis bir salata oluyor. Şimdi sosla harmanladıktan sonra kuru domatesimi ve beyaz peynirimi de ilave edip dikkatlice karıştırıyorum. Kasem bir tık ufak geldi. Kalabalık misafirim gelecek ama daha da büyük şık bir kasem yok ne yazık ki. Şimdi biraz zorlanıyorum. Yeşillikleri de kattıktan sonra biraz karıştırırken sağa sola döküyorum ama yapacak bir şey yok. Şık görünmesini istediğim için böyle bir kasede sunmak istedim. Yeşilliklerin içerisinde baby ıspanak, roka ve değişik yeşillikler vardı. Dilerseniz sadece ıspanak veya roka kullanabilirsiniz.
Evet, bu güzel tarifimden bugünlük bu kadar. Bir dahakine nefis bir tarifle yine karşınızda olacağım inşallah. Görüşmek üzere.